Merhaba arkadaşlar, Atakan'la Kim Kazanır'ın yeni bölümüne de hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Başakşehir maçındayız arkadaşlar. Bir maça geçmeden önce de, pardon analize geçmeden önce de Başakşehir'in bir paylaşım var. Tünaydın, bugün ilk defa 60 milyon kişiyle uyandık mı? O tarz bir paylaşım var.
Nasıl 60 milyonmuş?
Fenerler destekliyor ya.
Yani 100 kişiyi zor buluyorlardı da.
<laughs> Arkadaşlar Başakşehir'in öyle bir paylaşım var. Şampiyonluktan artık Galatasaray'ı etmek için eder miyiz bilmiyorum.
7-7 idi.
Susar mısın? <laughs> Arkadaşlar ekranda muhtemel ilk 11 var. İsterseniz sayayım. Kalede Muslera, stoper ikilisi yine klasik. Nelson, Abdülkerim, sağ bek Sacha Boey, sol bek Dubois. Adekugbe'nin kötü performansından dolayı artık büyük ihtimal Okan Hoca derbiden sonra da onu kadroya almamaya tercih ediyor. Çünkü yani bir haberler çıktı, pardon. Bonservis sanırsam alınmayacakmış. Yani satın alma opsiyonu kullanılmayacakmış diye konuşuyorlar. Orta saha üçlüsü Torreira, Mertens ve Berkan. Oliveira niye gözükmüyor bilmedim. Dediğim gibi muhtemel ilk 11 olduğu için maç saati kadrolar değişebilir. Sağ kanatta Kerem, sol kanatta Rashica, forvette de Icardi. Kerem'le Rashica'nın da arkadaşlar yeri değişebilir. Muhtemel ilk 11'de böyle gözüküyordu. Başakşehir'in başında yakından tanıdığımız Emre Belözoğlu var. Kendisi bir Fenerbahçe efsanesi. Ayrıyetten de Galatasaray'ın altyapısında yetişti değil mi?
Evet.
Galatasaray'ın altyapısından yetişen bir oyuncu. Kazandığı çoğu kupayı da Galatasaray'da kazanan bir oyuncu.
Bugün Fenerli mi Galatasaraylı mı onu mu?
Evet.
<laughs>
Bugün arkadaşlar Fenerbahçe mi Galatasaraylı mı olacağını göreceğiz.
Ne alakası var? Öyle bir şey olabilir mi ya? Adam sonuç olarak Başakşehir'in sonuç olarak teknik direktörü yani.
Olur kardeşim. <laughs> Tabii. Tabii o da doğru.
Ve onun da bir tane küfürlü videosu çıktı. Onu da çok saçma buluyorum ya.
Şey değil mi? Soyunma odasında mı?
Tabii canım, ana avrat küfür etti.
<laughs>
Millete gidip de racon kesiyordu. Benim Ne oldu?
İşte anaya bacıya küfür edilmez diye. Adamın ölüsüne bile sövdü. Ayıp denen bir şey var.
Yani ayıp denen bir şey var yani.
Arkadaşlar Emre Belözoğlu'nun oynattığı oyun açıkçası ben hiç sevmiyorum. Fenerbahçe'nin 2020'deki sezondaki başındayken de çok sevmiyordum. Çünkü oynattığı çok yavaş tempolu bir oyun var. Kendi futbolcu olduğu zamanlarda oynadığı gibi çok yavaş tempolu bir oyun oynatıyor ve çok paslaştırıyor. Yusuf Ndayishimiye'nin gidişiyle de arkadaşlar takım daha da bir çöktü. Bu Adnan Januzaj falan geldi. Hiç katkı veremediler. Bertrand Traore geldi. Onlar da katkı veremediler. Başakşehir'in oyunu açıkçası çok iyi değil. Bir kupada adını okuyamadığım şaş mı saç mı değişik bir tane var ya, SYZ gibi.
Evet. Evet.
O oyuncu arkadaşlar gol atıp kupadan elemişti Galatasaray'ı ama ligde de 7 yemişlerdi. Artık anlamadım ben nasıl bir takım olduklarını. Galatasaray hazır Fenerbahçe puan kaybetmişken artık büyük bir ihtimal alır götürür diye düşünüyorum.
Ya da çelmemeyecek.
Abi çelmeyi biz yiyoruz zaten. Galatasaray yemiyor ki. <laughs> Çelmeyi biz yiyoruz. Beşiktaş da bu arada geliyor arkadaşlar. Şu an bir maç fazlasıyla ikinci sıradalar. Biz güya şampiyon olacağız derken maç eksiğiyle 3. sıraya kadar düştük. Nasıl şampiyon olacağız biz de bilmiyoruz.
Onun dışında Galatasaray'ın oynayacağı oyun artık abim de geçen analizlerden söylediği gibi artık öyle çok taktiksel üçgen prestir, işte Mertens'in pozisyon alışıdır, Icardi'nin çift forvetleyişidir falan, bunları çok konuşmaya gerek yok çünkü son maçlarda özellikle Beşiktaş derbisinden sonra öyle bir şey çok göremedik. Çünkü lig kızıştı. Lig kızışınca da arkadaşlar genelde bütün büyük takımların hatta Anadolu takımlarının bile dahil genelde fiziksele dönüyorlar. Kadrolarında da fiziksel gücü iyi olan oyuncuları tercih ediyorlar. Bunu Fenerbahçe'de gördük. Geçen maç orta saha ikilisi Mert Hakan ve İsmail oynadı ve arkadaşlar Giresun'a puan kaybettik. Şampiyonluktan da büyük bir ihtimal olduğumuzu düşünüyorum.
Ve Giresun'a sadece yani bir beraber kaldık, bir de mağlubiyet almıştık.
Evet, mağlubiyetimiz de var.
Yani küme düşen takımdan kaç puan kaybetmiş oluyoruz? 5 puan.
Ve İstanbulspor ve Ümraniye'de toplam 9 puan.
İstanbulspor 7 puan. O 9 puana çıkar. Yani hep küme düşen takımlardan puan kaybediyoruz aslında.
Ligin son 3 takımındaki arkadaşlar 3 takımdan yaklaşık 9 puan kaybettik.
Ya Beşiktaş maçında aslında Galatasaray'ı nasıl buldun? Aslında ilk 30 dakika 40 dakika Galatasaray iyiydi. Ondan sonra tabii aslında bu maç onun devamı gibi bir şey.
Galatasaray Beşiktaş derbisi. Ha. Ya Galatasaray'ın zaten şöyle bir şey var. Şu 13 maçlık seriye gittikten sonra bir çöküşleri var. Bu Adana maçında da öyle, Konya maçında da öyle. Sonra yine toparladılar. Bu sefer derbi geldi. Derbi gelince de ilk 30 dakika iyiydi.
Derbide kötü bir oyuncu vardı ama ya.
20-30 arası.
Evet.
Ama ondan sonra Beşiktaş artık o taraftarın da verdiği destekle bastı gitti ya. Beşiktaş çok iyi oynadı o maçta.
Yani Cenk Mek bayağı gol kaçırdı yani.
Cenk kaçırdı.
Orada bence maç Okan Hoca'ya yazar.
Büyük bir ihtimal ya.
Yazar. Okan Hoca yazar.
Evet. Çıktığı kadro da çok iyi değildi çünkü.
Aslında zaten tabii. Aslında şöyle bir şey var. Bu maçta zaten ne olacağı belli olacak. Zaten ligin son haftalarına doğru artık her maç final niteliğinde. Başakşehir'i bence geçerse Galatasaray'ın alacağını düşünüyorum. Zaten Galatasaray'da %90 şampiyon gibi diyebiliriz artık.
Bu şey var ya, Madrid City eşleşmesinde %99 City gösteriliyordu. Son 2 dakikada attı ya Madrid 2 tane.
Ya o ama o Madrid. <laughs> Öyle bir şey var ama.
Galatasaray yani buradan şampiyonluğu kaptırır mı bilmem. Bu kadroyla kaptırırsa zaten bir sıkıntı var. Ya artık günah keçisi Okan Hoca olarak ilan edilecek, ya Fatih Terim geri gelecek, ya da başkan değişecek yine.
Ya başkanın bir suç yok ya aslında.
Başkanlık bir suç yok da büyük ihtimal günah keçisi Okan Hoca.
Aslında Okan ya tabii günah keçisi seçime yönelecekler. Aslında Galatasaray şu anda tarihinin ya aslında Süper Lig tarihinin en efsane dönemlerini yaşıyor.
Tabii abi kadroya bak.
Yani kadrodan da ziyade aslında aldığı puanlar, puan ortalaması, attığı gol, yediği tarihe geçti.
Tarihe geçti işte.
Aslında Fenerbahçe de kötü değil. O da tarihinin yani bu kadroyla yapabileceği en max şeyleri yapıyor yani. Puan ortalaması kaç Jesus'un? 2.20 mi böyle bütçelerde yani.
2.23 mü?
Tabii bayağı iyi aslında.
33 mü öyle bir şey olması lazım.
Bayağı iyi. Yani Zico, Daum onlar bile aynı seviyede yani şu anda.
Ki oradaki kadroya bak, bir de buna bak.
Yani aslında şu anda şöyle bir şey var. Galibiyet alışkanlığı kimin iyiyse o almaya başladı. O da zaten Galatasaray gösterdi onu. Başakşehir'de geçerse acaba
37. haftaya kalır mı maç?
Kaç olur? Kalır bence ya.
Kalır mı?
Bence kalır.
Ya ben artık çok emin değilim çünkü ne zaman ya abi
Çünkü Galatasaray'ın Ankaragücü deplasmanları falan da var.
bunun Giresun'a <laughs> puan kaybediyoruz biz. Ne anlatıyorsun sen?
Yapacak bir şey. O biz Fenerbahçe. Belki sıyrılıp da Beşiktaş şampiyon olursa şaşırır mısın?
Hiç şaşırmam. Beşiktaş şampiyon olursa hiç şaşırmam.
Tamam, lig öyle bir şey işte.
Bir anda Trabzon <laughs> gelirse falan böyle.
Trabzon gelemem. Trabzon gelme şeyi yok.
Bak çok dışında kaldı ya ilk üçün.
Bu maçlarda aslında çok taktik anlatmaya gerek yok dediğimiz gibi zaten Süper Lig tamamen fiziğe göre dayalı bir lig olduğu için şu anda yani iradesi güçlü olan, oyun mantığına uymaya çalışan temposunu tabii kazanır.
Oyun temposunu 90 dakikaya yayan topçular öyle oynayacak.
Yani artık şey gibi değil. Bir de bireysel hataların çok olmaması lazım. Mesela dün Zalai'nin hatası yüzüne biz bireysel hata tamamen.
Evet. Maç gitti. Bir de Galatasaray Beşiktaş derbisinde de Oliveira'nın hatasına bir nevi maç koptu.
Tabii. Aslında o maçta beraberlikle sonlanabilirdi yani.
Evet, orada maç kopunca zaten 90 artıda da 3'ü de buldu Beşiktaş.
Ya tabii o zaten normal. Son dakikadaki golleri ben çok saymak istemiyorum. Çünkü bir takım yükledi.
Yani çünkü takım da almış oluyor.
Yani takım da almış oluyor.
<laughs>
Ya da bir takım çok yükleniyor, kontradan yiyor. Zaten Aboubakar onu gösterdi.
Aynen.
Ne diyorsun, skor tahminin ne?
Abi skor tahminim Başakşehir yani oyunu soğutuyor. Belki Galatasaray ilk 15 dakika içinde gol bulabilir.
Bence Başakşehir gol bulur.
Başakşehir gol atar zaten çünkü Başakşehir'in çok uyuz bir oyunu var açıkçası.
Evet, doğru.
Pas yapar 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 kalenize gelir. Atakları hiç olur. Ondan sonra siz oynamaya başlarsınız. Başakşehir'in top ayağına gelmez. Ondan sonra bir bakarsınız artık strike mı sucuk mu ne bilmem ne bir tane oyuncu çıkar arkadaşlar.
<laughs> Sucuk.
Bir tane yapıştırır sizi zora sokar. Başakşehir'in aslında ana oyun yani mantığı bu. Oyna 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 topu kaptır kontraya dön.
Bir de Allah aşkına sürekli şeyden başlıyorlar ya.
Ne?
Kaleciden.
Heh, abi ilginç ya. Ne Başak City olmak istiyorlar falan herhalde.
Volkan Babacan mı? Olamaz abi. Mahmut'la Başak City mi olursun ya? <laughs> Allah Allah, gözünü seveyim, yapma sen de. O zaman şöyle anlatalım. Ben skor tahminimi söyleyeyim. Çok ya oğlum niye hep aynı şeyleri söylüyorsun?
Ben 3-1'i geçti içimden. Niye bilmiyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? 3-1 benim de içimden geçiyordu da. Ben bol gollü olacağını düşünüyorum maçın. Ve maçın temposunun hiç düşeceğine inanmıyorum. Ya da Başakşehir böyle artık yatacak böyle, anladın mı ya?
1-0.
Bilmiyorum artık. Çok değişik maç. Buna skor tahmini de verilmez aslında da.
1-0 veya 3-1.
Ama ben Başakşehir'in gol bulacağını düşünüyorum.
Ben de.
İstersen son sözü sana bırakıyorum.
Yavaştan o zaman arkadaşlar sona gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. İsterseniz bizi katıldan da destekleyebilirsiniz. Destekleyen desteklemeyen herkese çok teşekkür ederim. Ayrıyetten de arkadaşlar bir yedek kanalımız var. Fanatik 2 Kardeş Yedek diye aratarak da bulabilirsiniz. Kanalımızın ana sayfasında da mevcut. Oraya da abone olursanız sevinirim. Orası da bir böyle 1000 abone, 2000 abone olursa çok mutlu olurum arkadaşlar. O zaman akşam maça tepki videosunda abimle beraber karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.